Alya, bebeğini getirttirdin, şimdi taşımıyorsun ama. Al bakayım bebeğini. Bakın arkadaşlar, Alya küçüklük kıyafetlerini giydirdi.
Anne hemen.
Pijamasını, ayakkabısını. Bir tut arkadaşlarına gösterin.
Bu arada bunların hepsi benim arkadaşlar.
Hadi bir tutsana, bir kucağına al gel. Bakın Alya size göstersin. Bakın montu da Alya'nındı. Bebeklik kıyafetleriydi.
Evet, çok tatlı arkadaşlar.
Beğendiniz mi? Yorumlara bekliyoruz. Bakalım şapkasını takmışsın Alya, sıcaklayacak mı bebiş ya? Bak bana bana taşıttırıyor. Kendisi aldı.
Nasıl?
Bakayım çantana. Ay çok güzel Alya. Anne minderler çok güzelmiş.
Bunları da alalım mı?
Yer min. Ha, hepsini alalım götürelim.
Depremzedelere. Anne gerçekten.
Nereye? Ha, depremzedelere.
Alalım bir tane.
Olur.
Bundan alalım bir tane anne.
Bak turuncu da varmış.
Şey olsun anne.
Bir bakayım. Bakayım. Döndür bize bakayım. Ay çok güzel.
Ben, ben tutuyorum bunu. Hiç fiyatına bakmadan geçiyorum.
Aynen ya. Hadi bay bay.
Ama ucuzdur yani. dört yüz doksan dokuz lira. beş.
Bay bay diyelim arkadaşlar Alya ya.
Anne bir bakacağız mı?
Daha ne bakacağız ya? Daha ne bakacağız ya? Koskoca minder aldık.
Tut.
Çok da pahalı. Alya niye sen bunları bana taşıttırıyorsun alıp alıp?
Anne bak büyüğünü mü alalım küçüğünü? Küçüğünü.
Küçüğünü alalım. Küçüğü daha tatlı. Hadi aç bakalım. Aç aç. Çok merak ettim.
Arkadaşlar. Herkes biliyor.
Bakalım. Vay.
Anne keşke böyle tek tek satılsa.
Bir göstersene bize de ya şöyle ipinden tutup. Çok güzel.
Attım.
Niye attın? Vaz mı